Şeytan tuzağını kurmuş bekliyor. Uyanıp tedbirin alasın gençlik. Popüler kültürle hakkı saklıyor. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Umutsuzluk ile korku salıyor. Gayreti, çabayı elden alıyor. Boş işlerle seni hep oyalıyor. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Sosyal medya ile örgütleniyor. Sanal bir yaşamı gerçek sunuyor. Bilmeyen oyuna hemen kanıyor. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Ahlakı cehalet zannediyorlar. İyiyi kötüyü bir sayıyorlar. Yalanı yanlışı hak sanıyorlar. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Unutma, aydınlık içinizdedir. Atanın ümidi, bil, sizlerdedir. Gelecek bugünkü halinizdedir. Uyanıp tedbirini alasın gençlik.
Diziler, filmlerle zaman geçiyor. İzlediği gibi hayat istiyor. Kendine fantastik dünya kuruyor. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Edeptir bizleri birlikte tutan, sevgidir her ana bir değer katan. Savrulur bunları kenara atan, uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Atamız sanat der, ilim der, fen der, çalışıp ileri olmanı ister. Bilimde yarışıp başarın göster, uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Güzellik geçici bunu bilesin. Çirkinlik niyette, sen temiz kalasın. Karanlık zihninde ışık bulasın. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Hiçbir boya örtmez kirliyse için. Zararlı işleri yapmaktan kaçın. Işık içimizde, fark edip açın. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Özgürlük özünün gürleşmesidir. Diyor ışık, ruhun sana hükmetmesidir. Hükmettikçe nura dönüşmesidir. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Zengindir, fakirdir insan ayırma. Makamına göre insan kayırma. Siyaset bulunan yere bulaşma. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.
Çağla der bir sürü hatalar yaptım. Yüzleşip düzeltip dersimi aldım. Çok şükür genç yaşta gerçeğe vardım. Uyanıp tedbirin alasın gençlik.